Ulan geri zekalılar. Şerefsizler. Bu alet beni geçmişe götürüyor. Geçmişe. E ben şimdi cinayetin işlendiği güne gideceğim. Hanginizin o adamı öldürdüğünü bulacağım. Aklınızı alacağım ondan sonra. Yani kendinizi klonlayıp geçmişe mi gönderdiniz? Onu mecazen söyledim. Ben direkt cinayetin işlendiği günkü kendimle konuşacağım. Geçmişteki kendimle yani. Kanki ne yaptın? Ya bana kanki deyip durma oğlum. Ben senim zaten ya. İşe odaklanamıyorum. Bir acayip oluyorum ya. Tamam lan uzatma. Durum ne? Cinayetin işlenmesine on dakika var. Birinci şüphelinin evine geldim. Bahçesindeyim. Evine gireceğim şimdi. Tamam iyice bak. Bakalım ne bok yiyor. Gelmiş evine. Cool boy. Her zaman kendini kasanlardan şüphelenmişimdir. Doğru söyle lan. O gün ne yapıyordun lan? İtiraf edersen cezanı hafiflettireceğim seni. Spor yapıyordum. Cool durabilmek için şart. Durum ne? Okey, galiba cinayeti bu arkadaş işlememiş. Ah ulan be. En çok şüphelendiğim kişi buydu. Tamam şimdi hiçbir şeye müdahale etmeden oradan ayrıl, tamam mı? İkinci şüphelinin bulunduğu mekana gideceksin. Tamam tamam. Oo. Ah ulan amcaoğlu aşka. Oğlum bak tekrar söylüyorum, hiçbir şeye müdahale etmiyorsun. Dışarıdaki içerideki hiçbir şeye, tamam mı? Hangi zamana gidersek gidelim müdahale ettiklerimizi geri döndüremiyoruz, tamam mı? Tamam lan, bir şeye müdahale ettiğim falan yok. Böyle bir mücadeleye müdahale etmek saygısızlık olur zaten. Adama hayranlık beslemeye başladım. Ah. Allah. Yavaş kardeşim ya. Ya çok özür dilerim ya. Bugün iki kere birisiyle çarpıştım, sakarlığım. Yardım edeyim mi? Yok yok, ben hallederim, teşekkürler. Ne haber gözlük? Sıra sende. Ulan her zaman en masumlarından korkacaksın. Ne yapıyordun lan o gün? Kitap okuyordum. Geldin mi lan? Lanlı manlı konuşma göt, sen orada otururken ben burada sağdayım. Oğlum sen ben olduğun için senin yaptığın şeyi ben yapmış oluyorum. Tamam da sen geçmişte yapmış oluyorsun. Ben şu anda yapıyorum yani. Yani sen bunu çoktan yaptın, bitti. Bir dakika, ben senin madem geçmişteki halinsen ben bu cinayeti çoktan çözmüş olmuyor muyum? Yani sen cinayeti kimin işlediğini biliyorsun. Hatta cinayeti engelleyebiliriz ha. O öyle olmuyor işte. Ölümü değiştiremiyoruz. Biz ne yaparsak yapalım o adam bugün her türlü ölecek. O yüzden görürsen engellemeye çalışma, anladın mı? Suçüstü yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi işini yap. Lan burası neresi ya? Lan! Sen ne yapıyorsun lan orada? Kaldır lan ellerini polis. E, kitap okuyorum efendim. Bazen ders de çalışıyorum. Burada mı ders çalışıyorsun oğlum sen? Burada kendimi iyi hissediyorum. Yani arkadaşlarım beni genelde yanında istemiyor. Ben de yalnız kalmak için buraya geliyorum. Dön lan arkanı. Kaldır ellerini. Kaldır. Dön dön arkanı dön.
Etrafta adam adam da yok. Bana güzel bir haber ver. Bu da değil. Etrafta adam adam da yok. Yaylan lan buradan. Yaylan. Tamam şimdi tekrar... Ya tekrar cinayet saatine gideceğim ha. Oğlum ben şimdi şunu anlamadım. Ben senin geçmişteki halinsem yani senin geçmişteki... Lan bir sus işine bak oğlum ya. Anasının avra... Lan ben ne gerizekalı bir adammışım ya. Lan bu olay bir hafta önce oldu. Ben geçen hafta gerizekalı mıyım? Neyse. Sen olduğunu hissetmiştim. Bir tek sen kaldın. Şimdi kanıtlamaya gidiyorum. Siktim ben onu. Abi ben değildim ya. Vallahi bak. Siktir lan oradan. Her zaman çok gülenlerden korkacaksın. Geldin mi? Geldim. Konum burayı gösteriyor. Katil burada olmalı. Oradadır, oradadır. Konum asla yanılmaz. Şimdi bana bak, dikkatli ol. Cinayeti sakın engellemeye kalkma, tamam mı? Lan onu da nasıl yapacaksak şimdi. Adam buralarda. Aa dur gördüm, dur dur dur. Ee oğlum bu adam dileniyor. Şş, kaçıyor lan. Şş, kaçma polis. Hırs düşmanı, hırs düşmanı, Allah belanı versin senin. Hırs düşmanı, Allah belanı versin senin. Abla dur, tamam. Lan ne oluyor oğlum, sen birisinden dayak mı yiyorsun? Abla tamam dur, gel lan buraya. Kadınlar tuvaletine girdi şerefsiz, çıktım şimdi. Gel lan buraya. Gel. Abla dur, düşeceğim ya. Hop tuttum seni.
Defolun buradan, defol, defol.
Tutuklusun aslan parçası. Abi vallahi bir daha dilenmeyeceğim ya. Sen niye kaçtın? Abi geçen seferki zabıta beni bu yüzden kovaladı. Kur'an çarpsın bir daha dilenmeyeceğim ya. Bu yüzden mi kaçtın? Senin yalanına sokayım. Yürü lan yürü. Geç lan şöyle. Geç. Nerede işleyecektin lan cinayeti? Doğru söyle. Burada mı işleyecektin? Söyle lan. Ne cinayeti abi? Oğlum sırıtma, yamulturum suratını seni lan. Ne yaptın? Kanki. Bana güzel bir haber ver. Yakalayamadım. Cinayet saatini geçti. Kurban falan da yok etrafta. Bu da yapmamış. Lan nasıl oğlum? Cinayeti bu üçünden birisinin işlediği kesin. Bu işte bir iş var. Oğlum sen bir şeye müdahale falan mı ettin? Lan yok oğlum, hiçbir şeye müdahale ettiğim falan yok. İstemeye başladım mı? Ay. Allah. Yavaş kardeşim ya. Ya çok özür dilerim ya. Oğlum biz galiba cinayeti önledik lan. Lan nasıl oğlum, cinayeti önleyemezsin ki, o adam öldürülecek kesin. Sen bakmadın mı oğlum adamın fotoğrafına, tanımıyor musun adamın ya? Lan sen bakmışsındır diye bakmadım. Lan sen çıkıyorsun sahaya, ben niye bakıyorum oğlum adama? Lan sen bensin zaten, sen bakınca ben de otomatikman bakmış olurum. Lan ben senin geleceğinim oğlum, ben baksam bile senden sonra bakmış ol. Lan biz neyi tartışıyoruz ki? Katil kimdi? Birinci şüpheli. Adamın karısıyla yatıyordu şerefsiz. Adam onu karısıyla yakalayınca adamı öldürdü.
Artık değil. Cinayeti önlediniz ne de olsa. Lan o öldürmediyse kim öldürecek adamı? Senin ızdırabını... Kaldır ellerini. Cinayetten tutuklusun. Ne? Alın bunu. Al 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 al. Bir dakika bir dakika bir yanlışlık var. Ne oluyor? Al al takın kelepçeyi. Bir dakika bir katili bulduk biz, katil bu. Bir dakika bir yanlışlık var.
Kıpırdama, kıpırdama.
Yanlış gitti. Bak kıpırdama. Zavallı adamı öldürdü. Bak, yanlış kişiyi tutukluyor. Alo beni tutukluyorlar. Lan beni de tutukluyorlar. Kıpırdama lan kıpırdama. Alın çabuk al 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 al. Yürü lan yürü. Geçmişe git. Lan geçmişe git. Gidemiyorum, zaman kilitimi çıkarttı. Amirim bir yanlış anlaşılma var. Konuşma lan. Amirim zarf üzerinden çıktı. Takip cihazı içinde. Ne zarfı? O zarf nasıl cebime girdi hiçbir fikrim. Oğlum düşeceğim ya. Hop tuttum seni. Tutuklusun aslan parçası. Amirim bana tuzak kurdular.
Kıpırdama.
Bu bir tuzak amirim. Amirim yanlış kişiye götürüyorsun. Amirim. Merkez katil kurbanın evinin yakınlarında yakalandı. Takip cihazı üzerinden çıktı. Bunlar eşyalarınız, siz gidebilirsiniz. Teşekkürler amirim. Plan işe yaradı. Geçmişimi ara. Güzel. Plan işe yarayacak. Güzel. İş başına. Sana doğru geliyor. Hedef üç dakika sonra sende. Anlaşıldı. Ya çok özür dilerim, kusura bakmayın ya. Ha yok hiç önemli değil. Kusura bakmayın. Beslemeye başladım mı?
Allah.
Yavaş kardeşim ya.
Ya çok özür dilerim ya. Bugün iki kere birisiyle çarpıştım, sakarlığım.
Ee zarf yok. Ofiste mi unuttuk ya? Geri dönmem lazım.
Lan sen ne yapıyorsun lan orada?
Kitap okuyorum efendim. Yaylan lan buradan. Yaylan.
Hırs düşmanı, hırs düşmanı.
Abla dur düşeceğim ya. Hop tuttum seni. Tutuklusun aslan parçası. Zarfı nereye koyduk biz ya? Zarfı burada bulamazsın. Siz kimsiniz? Çünkü burada değil. Neden? Onu çalıp içine takip cihazı koyduk. Seni de birazdan öldüreceğim. Beyefendi ben hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü patronum karınla spor yapmayı seviyor.
Seviyorum kızım seni. Tamam yeter artık, kocam gelecek birazdan.
Gelsin öldüreceğim onu. Beyefendi ne diyorsunuz siz? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Eğer seni ben öldürmeseydim o öldürecekti. Ama kader seni bana getirdi. Azaltarak bıraktığımız masumiyetimiz de her şeyin başlangıcı.
Komiserim, kurbanın cebinden bir kağıt çıktı. Ne yazıyor? Katilim uzun zamandır karımla birlikte oluyor. Üzerine zarfın içinde takip cihazı yerleştirdim. Yakalayın onu. Not. Azaltarak bıraktığımız masumiyetimizle her şeyin başlangıcı.